Türkiye'nin en büyük feribotu ilk seferine çıktı. Van Gölü Feribot Müdürlüğü tarafından Bitlis'in Tatvan ilçesinde yapımı tamamlanan iki feribottan ilki olan Türkiye'nin en büyük feribotu deneme seferine çıktı. Tatvan iskelesindeki tersanede 4 yılda inşa edilen ve geçen aylarda tamamlanan feribot, Van Gölü'ndeki ilk deneme seferini başarıyla yaptı. Deneme seferi için erken saatlerde Van Gölü Feribot Müdürlüğü iskelesinde hummalı bir çalışma başladı. Kontrollerin ardından 136,5 metre uzunluğunda, 24 metre genişliğinde ve 50 vagon taşıma kapasitesine sahip 7 katlı feribotun motoru çalıştırıldı. Gölde yaklaşık 2 saatlik deneme sürüşü yapılan 350 yolcu kapasiteli feribot, Tatvan sahil bölgesi ve Sorgun Kışlası sahili civarında tur attıktan sonra tekrar iskeleye çekildi. Şu anda Van Gölü üzerinde Tatvan-Van arasında yolcu ve yük taşımacılığı yapan 1000 ton kapasiteli 4 feribot bu mesafeyi 4,5 saatte alırken yenisinin 4000 ton yükle 3 saat 15 dakikada kat edeceği belirtildi.